Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün Total War Warhammer 3'te Yüce Kraliçe Khalida serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu önceki bölümde hatırlayacaksınız Torek Demirkaş ile bir savaşa girdik. Hatta şu granit masiflerinde, masif bu genç ne demek ya? Bir Türkçesine bakıp geleyim de şey olmasın. Bildiğim anlamındaysa büyük ihtimalle anlamını biliyorum da tam çeviremedim. Neyse bir Türkçesine bakayım geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Burada şey diyor, yani masiften kasıt bildiğiniz masif anlamında da buradaki anlamı şeymiş. Yer küre, kıta, bölge gibi diyelim biz buna. Granit bölgesinde savaşa girdik. Hatta Tore'yi de geberttim. Dövdük yani, yaraladık. Lakin biliyorsunuz efsanevi lordlar ölmediği için fraksiyonunu patlatma, yani bütün şeylerini patlatmadığınız sürece bir daha tekrar tekrar doğup doğup geliyorlar. O yüzden henüz kendisini patlatabilmiş değiliz. Sadece şurada bir savaşa girdik. Burayı yıktım ben. Ondan sonra da şey yapacağız. Yani biraz beklemece gibi takılacağız. Eğer Tore'nin başka bir ordusu gelirse onu da patlatırız. Tekrardan videoya hoş geldiniz. O sırada bir tur geçelim bakalım. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir de soralım. Bir video durdurması seri. Evet geldim, devam ediyoruz. Bakalım şimdi bu bölüm içerisinde büyük ihtimalle Khalida'yı ben zehir asasını almaya çalışıyordum. Lakin henüz alamadık. Kendisi 12. seviyeye çıkması gerekiyor. Çıkmadığı için henüz şeyimiz yok. Zehir asasını alabilecek kapasitemiz yok. Biraz beklemedeyiz o konuda. Şunu bir bas. Sonra şuradan vaha parç diyor. Bölünmüş vahalar var. Bize gelirle büyüme sağlıyor. Bu güzel bir şey. Bunu da aldım. Buradan farklı bir bina gideceğim şimdi. Buraya ne gidelim mesela? Atlı binası açıyorum. Atlı açalım. Buraya ben genelde belli başlı şeyler açacağım. Her binadan basmayacağım. Göreceksiniz zaten. Oynayışımdan anlayabilirsiniz.
Asaph smiles on
Şimdi Torek gelmiyorsa Krokkar Mundi ile aramız nasıl? İki tura savaş açabiliriz. Tamam sus. Hebele höbele bir şeyler deme bana. Hızlı barış yapabilecek bir şeyimiz var mı? Ready, hazır diyor. Hazırsan o zaman gel vur bana. Torek. Aşkım aşkım ne yapıyorsun? Burada oturuyor musun?
Lybaras shall rise again.
Libaras tekrardan yücelecek dedin. O zaman bir tur geçelim bakalım. Yüceltiriz birazdan aşkım aşkım. Sabret. Zaten şu anda biraz yücelmiş durumdayız ama daha da yüceltirim. Merak etme aşkım aşkım. En büyük kabir kraliçesi, kabir neye karalı ben olacağım.
Setra bile bana boyun eğecek. Setra benim kocam olsun. <laughs> Khalida'yım ya ben ondan. Setra'yı da kocam ilan edeyim ama Setra genelde Skarbrand yüzünden patlayıp patlayıp duruyor ki genelde patlamıştır. Şimdi bu oynayışımızda da patlamıştır diye düşünüyorum. Bakalım. Bu 4 tura ne zaman gelecek? Gel 2 tura büyüyecek, bir de parası lazım. Parası henüz yok. O zaman bekleyelim. Glory, zafer dedin. Şöyle bir ESC. Aşkım aşkım.
Asaph agrees.
Asaf onaylıyor dedin. Sen 12 olman lazım senin zehir asasını alabilmek için. Fakat Torek nereden çıktı ya? Krokkar'la da savaşa girmem lazım. Zuka muka bir şeyler diyor. Tamam desin istediği kadar. Bir boş tur daha geçiyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet geldim, devam ediyoruz. Şimdi şuradaki orduları da yeniliyorduk bir yandan değil mi biz? Doğru ya, hatırladım. Sana şöyle 2 tane namlu verdim. Tutsun. Maksat tutsun istiyorum. Yoksa bir anlam ifade etmiyor da. Libaras'ın limanı var. Limanı geliştirelim. Bize daha fazla para kazandırsın. Burada şey basamıyorum. Tamam. Limit kapasiteyi bitirmişiz. Aşkım aşkım. Azıcık daha dövüşmemiz lazım demek ki. Şimdi Krokkar ne yapıyorsun? Al. Savaş ister misin? Bum. Bum bum bum. Ben geliyorum Krokkar'cığım. Hazır ol. Ben geliyorum. Ondan sonra zehir asamızı alırız.
Bring me Neferata's head.
Bir iki tane dövüş yapar. Bölümümüzün sonuna geliriz. Hadi bakalım. Bir tur daha geçtim. Şöyle tap tuşuyla kuş bakışı bakalım. Tore'yi dövdüğüm için kolay kolay gelmez ama barışı yaptırabilirsem, barışa zorlayabilirsem kendisini parasını cukkalarız. Ondan sonra hedefimiz Krokkar Mundi olsun. Krokkar Mundi'yi bitiririz. Ki zaten Torek de güçten düşmeye başlamış. Güç dengesinde ben ondan bayağı yüksekteyim. Hadi bakalım hayırlısı. Ben bunun zehir asasını, yani aşkım aşkımın Khalida'nın zehir asasını almak istiyorum da seviye atlarsa. GHP anıt, Kısar'a anıt. Kısar süvarilere bonus veriyor. GHP'de piyadelere bonus veriyor. Ben GHP anıt dikeyim. Tamamdır. Şimdi burada gelişecek bir şey var mı? Yok. Burada gelişecek bir şey var mı? Şunu bekleyeceğiz. 5005 oldu bu sefer. Parası arttı niyeyse. Allah Allah, ilginç. Khalida nerede? Allah Allah, ben Khalida'yı mı kaybettim ya? Khalida?
The goddess wills it.
Ha buradaymış, görmüyorum. Pardon pardon. Tamam. Şöyle Engerek kıyısına saldıralım. Atak.
Strike at them!
Saldır aşkım aşkım. Torek barış'a yanaşıyor mu?
You interrupt my work.
Hayır. Tamam. Yanaşmıyorsan kafanı da patlatırız yakında. Merak etme aslan parçası. Hadi bir boş tur daha.
<clears throat> O esnada çay içeyim. Tamamdır. Hatta bir videoyu durdurup geleyim. Şu turun geçmesini bekleyeceğim de şöyle yapalım. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi paramız 5322. Hemen şurayı zınk diye geliştirelim. 1. Başka da basacak bir şeyimiz yok. Hadi gelin şurayı dövelim. Oto atıyorum.
At last!
Hiç vakit kaybetmeyelim.
Vengeance!
Biraz paraya ihtiyacımız var. Şurayı ele geçiriyorum.
This is now Lybaras.
Buna at arabası geldi. At arabası istemiyorum. Hayır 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 dur. Oraya gitme, oraya gitme.
We begin.
Sonra buraya geliyorsun. Aşkım aşkım gel.
Come then. High Queen Khalida.
Aşkım aşkım geldikten sonra High Queen Khalida, Yüce Kraliçe Khalida, aşkım aşkım. Ne vereyim ne vereyim sana. Şunları al. Senin güçlerini de arttıralım. Sen at arabasına binme Oyas.
Asaph smiles on us.
Prens Oyas istemiyorum. Seni piyade yapacağım çünkü amacım o.
It's inevitable.
Nebuset. Ama Khalida yani Nebuset'e tıklıyorum, sen niye konuşuyorsun aşkım aşkım? Konuş konuş da yani. Ayıp ediyorsun. <laughs> Neyse.
A great victory!
2 puan. Lan yeter Khalida. Aa, şunu verdim tamam. Şuraya geldim. Bak şimdi. Arandes yani Necrotech'te basıyorum. Lich Rahip konuşuyor. <laughs> Ne diyeyim ki ben bu oyuna ya. Garip işte. Evet şimdi.
Find me vampires!
Aşkım aşkım yetmez mi? Hani çok bağırıyorsun.
Lybaras shall rise again.
Şimdi de vampirler beni bulun diyorsun. Kaşınma istersen. Vampirleri buluruz da orası sorun değil. Neyse. Hala asa görevin gelmedi mi aşkım aşkım?
The goddess of vengeance appeased!
12 olmuşsun işte. Allah Allah niye gelmedi? Öbür tur mu gelecek? Büyük ihtimal öbür tur gelecek. Hadi bakalım bir boş durdu ha.
Asaph is beloved.
Asaf benim en sevdiğim, sevdiceğim tanrıçam diyorsun. Çok konuştum be Khalida ya. Konuş konuş da yani. Millet rahatsız olacak. Ben rahatsız olmam da seni sevdiğimden aşkım aşkım. Millet rahatsız olmasın. Evet şimdi bir tur geçtik. Bu tur içerisinde zehir asası gelecek arkadaşlar. O silah görevini yapalım. Ondan sonra yolumuza bakarız. Ki zaten Torek'ten de saldırı gelmediği için bekliyoruz. Savunmaya çekildim. Bu ne? Taze transkriptler mi? Yazımlar. Piyadelerimize saldırı gücü. Güzel.
Something is amiss.
Evet. Tamam tamam geç. Geç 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 geç. Biliyorum biliyorum biliyorum. Anlatmana gerek yok danışmancığım. Şimdi silah göreviyle beraberiz arkadaşlar. Şunu geliştirdim. Lichleri çağırın diyor. Ondan sonra şuradan bir seviye verelim.
The goddess wills it.
Birisi seviye atlamış. Addaya. İsmi güzelmiş aslında ha. Hadi gelin zehir asasını alalım arkadaşlar. Hop şöyle ışınlandım ve başlayalım. Savaş ekranında görüşürüz. Evet arkadaşlar geldim. Hazır mısınız? Hadi bakalım başlayalım.
Since time out of mind, the vampire throngs of my war cousin have blighted Nehekara.
Aklımdan beri, geçen zamandan beridir vampir orduları Nehekara'yı çürüttü gitti.
Today we burn out that blight.
Bugün o çürüklüğü yakacağım.
Hear me, O Asaph!
Duy beni o Asaf, TanrıçaAsaph.
This slaughter I offer in your name.
Bu katliam senin adına yapılacak. Teklifim bu katliamdır.
May your venom flow in the sacred staff, that I may shatter your adversaries for all eternity.
Senin zehrin izin ver kutsal asamdan içeri geçsin ve senin adına bu bütün ebediliği parçalayayım. Bu vampirlerin icabına bakalım diyoruz. Hadi bakalım.
High Queen Khalida, I am vengeance!
Hay Queen Khalida. Aşkım aşkım. Şöyle bir CTRL 1, siz şöyle CTRL 2, şöyle CTRL 3. Evet, şimdi siz bir R ile gelin. Hızlanın. Şimdi Khalida aşkım aşkım.
Khalida!
Şurada şuraya veriyorum. Şu üçlüyü de şuraya veriyorum. Şu üçlüyü şuraya veriyorum. Şu Şakuripe. Şu üçlüyü de şuraya verdim. Khalida'yı buraya verdim.
Son of Henry!
Son of Kemri. Kemri'nin oğulları. Aa, şu taraftan da gelecek.
Trouble slave!
Ben burayı unuttum. Bir dakika. Tamamdır. Neyse gelsin orası. Zombiler mombiler var. Orası çok rahat kesilir de asıl şu kara şövalyeler önemli. Size şuradaki birimleri gösterelim. Bunlar kara şövalyeler arkadaşlar. Kargılı tipliler. Normal kara şövalyeler de ellerinde kılıçlar var. Bunlar kargı tipli. Bunlar anti büyük diye, anti piyadeymiş pardon. Anti büyük diye biliyordum da anti piyadeymiş. Lich, rahip. Şurada bir kalkan kır şunlara. Sonra kalkan kırdıktan sonra at onu. Çabuk. At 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 at. Tamam şöyle Musuryan yakarışı diyeceğim de atma, vazgeçtim. Atma atma atma. Tamam. Burası karıştı. Şöyle göstereyim. Usa tinsanni. Şöyle patla patla aşkım, bas hepsine.
Of course.
Tamam. Şöyle engerek çıkart yerden. Mis gibi.
Rise, my statue!
Şunların hepsini dövelim bakalım. Hadi. Aşkım aşkım vur.
Horibaras!
For Libaras. Libaras için. Ha, piu. Vurun şunu.
Ah!
Ha. Ah manna. Oh be. Ulan bundan ulan diyorum pardon. Bundan önce şey videosu çektim. Marcus Wulfhart videosu çektim. Kanı ağladım ya o videoda. Ulan konuşamadım. Kanalda olunca izleyeceğiniz ne demek istediğimi anlarsınız. Bir türlü kelime tekrarı yapacağım diye toparlayamadım.
Eternally loyal.
Kusura bakmayın. Kanalda olduğu zaman izleyeceksiniz nasıl bir şey olduğunu. İşkence çektiğimi yani. Toparlayayım da çok şükür toparlayabildim. Evet aşkım aşkım ne yapıyorsun?
Warrior Queen!
Savaşçı kraliçe diyorsun. O zaman vur bakalım aşkım aşkım.
Kill them!
Öldür onları. Burası çürüyecek zaten. Kaçarları yok da. Şöyle umah, suh.
Tamamdır. Kaçarları yok da dövelim hepsini. Usa, tinsan, mi. Aşkım aşkım gelir misin sen şöyle? Tabii ki gelirsin. Şöyle vuralım. Oh, bis, dirata. Sen o ceset arabası mı? Ceset arabası olmaz. Şunu öldür. Ya da kara vagon mu? Ceset arabasıymış. Ceset arabası biliyor musunuz bilmiyorum ama yine de anlatayım. Şey yapıyor. Zombi birimleri, yani bu tip birimlere can basıyor. Öyle söyleyebilirim. Toparlayacak olursak.
Realm of Souls!
Realm of Souls, Ruhlar Diyarı. Şurada bir zırh kırmaya gerek yok. Gerçi aşkım aşkım şunu döv. Aşkım aşkım. Döv bakayım. Burası ne alemde?
I have no rival!
Benim düşmanım yok dedi.
Necrotech!
Necrotect.
Obey!
Şöyle pardon, siz burada durun. Gerisi gelecek buradan. Ben çokça Khalida oynadığım için artık neyin ne olduğunu biliyorum. Şuraya bir engere kaçar mısın aşkım aşkım?
Good.
İyi, güzel. O zaman aç. Oba. Usriyanta. Bunda niye Usriyan'ın yankısı çıkıyor ya? Asaf konuşması lazım. Allah Allah. Garip işte.
My orders inactive.
Benim emirlerim aktif olmuyor diyor. Çalışmıyor diyor. O zaman aktif olmuyorsa aşkım aşkım vur. Uma, su. Şunu döv. Şöyle zombilerle bizim zandiri kara kalkanlılarımızı gösterelim. Bunlar alevli vuruyor zaten. Tanıttım. Torek bölümünde görmüş olmanız lazım. Torek'le girdiğimiz savaşta. Kendilerini tanıttım az da olsa.
The serpent strikes.
Ama size aşkım aşkımı göstereceğim. Khalida vur. Hı. Vur bakalım aşkım aşkım. Hop, oyunum kasıyor. Hah, geldi kendine. He, vur sen. Burada zombi kes. Niye vurmuyorsunuz siz? Usa, ti, san, mi. Bu dövebiliyor musunuz mu?
Tomb Prince!
Tomb Prince derken arkası geliyor. Tam tahmin ettiğim gibi. Evet. Şöyle açılalım.
Await the Necrosphinx!
Açıl açıl açıl.
Usam!
Uza dedi.
Asaph calls.
Asaf çağırıyor aşkım aşkımı. Çağırıyorsa gidelim. Buraya büyü atmaya vesaire gerek yok. Hatta hepiniz şuna vurun. Komple. Tıklasam daha mantıklı. Buradan ne geliyor? Kurt geliyor. Vahşi kurtlar var. Şöyle 3 tane. Bir tane de Wargrove geliyor. Kanadı olmayan yarasa desem yeridir herhalde. Şöyle gösterelim. <laughs> Tipi görüyorsunuz zaten. Kendisi zırh delici, hızlı koşar, rejenerasyonu var, liderliği düşüktür. Piyade biçmekte birebir bir birim diyelim. Ahmanlar. Ama benim piyadelerimi, neheklilerimi biçemez tabii ki. Öyle bir şey yok.
All slaves!
Abartmasın. Tomb slaves, all slaves, bütün kölelerim diyorsun. Şöyle okla bakalım. Sen niye gidiyorsun lan? Umah, su. Aşkım aşkım, nasılsın? Şuraya bir engere kaçar mısın? Gerçi açmana da gerek kalmadı ama. Usa, tinsan, mi. Şöyle gel, devam. Evet, burası.
Ah manı. Şöyle oklayalım. Oklasam da olur, kılıçtan geçirsem de olur ama başka şuradan mı, bu taraftan ya da bu taraftan bir devamı daha gelecek. Yanlış hatırlamıyorsam öyle olması lazım. Bakalım. Şunları bir oklayalım da. Okla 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 okla. Vur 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 vur. Sık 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 sık. Sık kafasına sık. Öldür öldür öldür. Oh mis mis mis. Sık kafasına. Tamamdır. Şimdi bir taraftan daha gelecekler. Hemen o geldiği taraf burası olması lazım. Yanlış hatırlamıyor isem. Oo, sağ. Şöyle bir yerleşelim aşkım aşkım. Olur mu? Tabii ki olur. Burada engel varmış. Oo, D. Evet, tam tahmin ettiğim gibi buradan geldi. Nasıl biliyorum ama? <laughs> O kadar Khalida oynayınca alıştık artık nereden neyin geleceğini. Siz de gelin artık. Bunlar çürüsün. Hiç önemli değil. Şimdi aşkım aşkım. Direkt sen dalıyorsun. Hiç vakit kaybetme.
High Queen Khalida.
Sen de dal. Sen de dal. Hepiniz de dalın, çorba edelim ve okçular da burada dursun. Şöyle gelin bakalım. Pardon lan, siz dalın. 4. Aa, bunlar 4 numara olacak ya. Yanlış basmışız. Şöyle durun bakalım. Disarz yaptı. Şöyle bir kuru kafa yapayım mı size? İster misiniz? Buyurun. Oba, şunu tut. Ah mını. Tut şunu. Aşkım aşkım saldır. Şöyle bas, şunu bas.
Immediately.
Aniden dedin aşkım aşkım. O zaman vur. Şöyle vur. Aşkım aşkım bir patlar mısın?
Agree.
Bu. Çok güzel patlıyorsun. Eline sağlık.
Sacrifice them.
Sacrifice them. Hepsini feda et. Şöyle bir zırh kır. Kırdıktan sonra ne basalım? O sen benim üstüme mi geliyorsun? Gel o zaman. Ben kendime bir güç basayım. Bir de şunu basayım ve saldırayım sana. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Gel. Kanın canına mı susadın ha? Ağzına vurdum. Vur bakalım Lich Rife. Behold. Dur orada. Vur kıçına. Oba. Aşkım aşkım.
High Queen Khalida.
Şunu basar mısın? Tabii ki. Şunu okla, şunu okla, şunu okla. Sonra bu gerisinin geri ne yapıyorsunuz siz? Şunu okla. Menziliniz var zaten. Yetiştiği anda sıkarsınız. Şunu okla. Sen şöyle gel. Aşkım aşkım. Ne yapıyorsun?
High Queen Khalida.
Yüce Kraliçe Khalida. Aşkım aşkım. Vur bakalım. Ova. Vur vur vur. Ya piu. Piu demek de hoşuma gidiyor da neyse. Vur bakalım bir daha. Hadi. Aşkım.
Queen of Us.
Asf'ın kraliçeleri. Evet. Gene mi? Aa, bu sefer yarasalar bilmem neler geliyor. İstediği kadar gelsin. Sıkıntı değil. Döveriz. Umah. Su. Nereye gittin lan sen? Aa, bir dakika. Dur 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 dur. Onu kim dövebilir? Sen döver misin? Döversin. Usa. Tinsan mi. Sen şunu döv. Sen Aa, şu P. Siz şu üçlü Lord'u oklar mı? Oklar tabii ki. Niye oklamıyor? Sen niye oklamıyorsun? Aşkım aşkım. Şunu basar mısın? Bas. Cam basıyor. Şöyle şurayı gösterelim. Mezar muhafızlarıyla kabir muhafızları kapışıyor. Nasıl ama? Hehe. İki tane muhafız birbirine giriyor ama ben alevli vurduğum için daha pis vuruyorum bunlara. Sen dur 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 dur, yerini kaybetme. Hayır hayır hayır. Dövmeye devam. Sen döv.
Break them! I serve!
Sen ne yapıyorsun? Şuraya bir yakarış atsana. Sonra yakarış attıktan sonra sen gel şunu. Bir dakika. Sen şunu okla. Yarasalar üstüme üstüme gelmesin. Nefret ediyorum onlardan. Bistirata. Sen gel. Sen gel, sen gel, sen gel. Ah manna. Şurayı döv. Sonra şurayı döv. Vazgeçme aşkım aşkım, şurayı döv.
Obey me!
Obey me. Bana uyun. Usa. Şöyle sen dövüşmeye devam.
Your king orders death!
Nebuset sana bir zırh basayım mı? Şöyle. Bastık. Güzel. Sonra şuraya kuru kafa diyeceğim. Atamıyorsun. Çok kötü. Siz nereye gidiyorsunuz lan? Ha? Siz nereye gidiyorsunuz? Nereye, nereye? Gidebilirsiniz dedim mi ben size?
Serve me!
Serve me. Bana hizmet et. Uma. Su. Bok gibi attım o büyüyü ya. Şuraya bir engerek çıkart. Aşkım aşkım.
Artists never tire!
Necrotect şunu döv. Şu ne yapıyor? Şurada bir birim daha vardı. Aa, şunları aradan çıkartalım. Kaçın. Sen gel şöyle. Şunu döv. Şadeniz. Udemiyah. Şunları okla. Bir video durdurması. Tamamdır, devam. Zehirli asasını alasıya kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Bu savaşı bitirelim.
Yes!
Evet dedi aşkım aşkım. Onay verdi. Lich Rahip. Liyah. Yalnız bu o iskelet okçuları kaçırmamız lazım. Kobra lejyonlarımızı kaçırmamız gerekiyor. Şunu döv, şunu döv. Yarasalar biraz rahatsız edici çünkü. Ah manlar. Şunu döv. Aşkım aşkım ne yapıyorsun? Şurada bir can basar mısın?
Strike!
Strike saldır.
Strike them!
Onlara saldır. Sen de şuraya döv. Ah, scan me. Biliyorum biraz küfürvari oluyor ama yapacak bir şey yok. Şuraya dur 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 dur. Şunu at. Zırhını kır. Sonra şunu at. Hasar ver.
I concur!
Kendine de bir zırh bas. Pardon. Kendine bir ilk önce zırh bas. Sonra şunu bas. Ondan sonra didiş.
Get them!
Buradakiler de iskeletleri falan otlasın ve şuradaki dövüşü göstereyim size. Biraz da dövüş izletelim. Oha! Nasıl atladın lan üstüne? Lich Ripe. Zırhını kır. Aşkım aşkım gel.
I am vengeance!
Öldün mü lan? Ana ne çabuk öldü.
High Queen Khalida.
Tamam, mis gibi. Ve bitirdik. Bitti mi? Bitti. Tamamdır. Sonuç ekranda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Devam ediyoruz. Şimdi zehir asamızı aldık çok şükür. Şuradan bir zayiat alayım. Evet, zehir asamız artık bizimdir ki Kepra gardiyanları çıktı. Namnalay. Buna bakmayın. Başka bir moddan geliyor. Şimdi zehir asasını gösterecek olursak şöyle gösterelim. Lekesizlik -6 yerel bölgede. Saldırı gücü 10. Büyülü saldırılar, zırh delme saldırısı ve zehir asası dediğimiz bir tane patlama yapabildiğimiz, daha doğrusu bir şey zehirli mermi fırlatabildiğimiz bir yeteneğimiz var. Artık zehir asamız bizimdir.
Lybaras shall rise again.
Ve bu bölümlük bu kadar mı olsun? Bir süresine bakayım geleyim, ona göre ayarlayalım. Evet arkadaşlar, fakat yani bu bölümlük de bu kadar olsun. Kusura bakmayın, biraz küsür diyorum, kısa video oldu. Umarım eğlenceli geçmiştir. Ne diyeyim, içerikler dolu dolu olmaya çalışıyor olabildiğince. Biliyorum bu iki bölüm, birkaç bölümdür bu kısa sürüyor ama ilerleyen bölümlerde uzatmaya çalışacağım içerikleri elimden geldiği kadarıyla. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir başka Yüce Kraliçe Khalida videosunda görüşmek üzere. Kanalımdan, içeriklerimden memnun kaldıysanız videolarımı beğenmeyi, bir de kanalıma abone olsanız şimdiden teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.